Merhabalar, Planet Coaster'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Parkımızı derledik, topladık. Bayağı bir şeyler yaptık. Şu ortadaki zaten kalabalığı dağıtmak da ilk hedefimiz. Bayağı bir azaldı. Etrafa da bayağı bir insanlar gitmeye başladı. Sadece şu bölgede birazcık bir sıkıntı var. Onun haricinde şuraları göstereyim. Buralar gene biraz daha oraya nazaran dolu. Çok fazla öneri gelmiş. Abi giriş çıkışların yerlerini değiştir vesaire diye. Arkadaşlar şöyle bir sistem yapıyorum. Bilmiyorum fark etmiş de olabilirsiniz. Bu tarz ortada olan yerlerde bakın girişi buradan veriyorum. Çıkışı bu tarafa veriyorum. Gene mesela giriş buradan, çıkış bu taraftan. Yani mümkün olduğu kadar dağıtmaya çalışıyorum iki tarafa da. Hem girişleri hem çıkışları iki yönlü de aktarmaya çalışıyorum. Şimdi onun haricinde elimizde buralara koyabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Gerçi mali durumumuz o kadar iyi değil şu anda ama şu tarz bir şey yapabiliriz. Veyahut da <clears throat> küçük çocuklara yönelik bir şey yapabiliriz. Coaster'a paramız yetmez ama şu rights'lardan şöyle şu gruba gelsek, yok ya, bunlar işimize yaramaz. Bunlar da paramız yetmez. Şu anda bakıyorum bir yerden de ne yapsak diye. Paramız yetmiyor. Maalesef, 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 maalesef arkadaşlar. Bunlardan olmayan bir şey var mı peki? Hani abi şu yok dediğimiz bir olay var mı? Şu var mı mesela? Şu ışık acilen gelmesi lazım. Aynen tam zamanında yetişti. Şu galiba yok arkadaşlar ya da ben göremiyorum. Parkta o kadar çok şey var ki. Yani yaptık mı yapmadık mı hiçbir fikrim yok. Ha bu yok. Mesela bak şundan şu bölgeye koysak buraya bir tık hareket çeker mi? Zannetmiyorum ama denemekte fayda var abi. Deneyelim. 3-5 kişiyi de bu tarafa çeksek kafidir ya bizim için. Girişini buradan verelim. Bak çıkışını da gördüğünüz gibi şöyle şu bölgeden yapalım abi. Gel. Bunda çok aman aman bir sıra olacağını zannetmiyorum. Ama gene biz şöyle bir tık dolaşarak devam etsinler. Aç abi kullanıma. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Parkımıza yeni bir cihaz, yeni bir alet eklenmiş bulunmaktadır. Sizleri bu tarafa doğru bekliyoruz. Şuralara da birkaç tane ağaç mağaç bir şeyler koyalım. Şöyle şuraları yeşillendirmek gerekiyor arkadaşlar. Yani bak şimdi bunun yeşilliğine bak. 0. Bununki %100. Bununki %100. Bununki niye 0? 2-3 tane ağaç koyduk oraya ama 6 dolarım bile mi yok? Vay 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 vay, çok güzel. 6 dolarım bile yok arkadaşlar. Durum o kadar kötü. Durum gerçekten kötü. Neyse, şimdilik bir şey yapmayalım. Hızlı bir şekilde şuranın artık bir şeyler toplamasını bekleyelim. Paraya ihtiyacımız var. Gerçekten parkın ekonomisi çok kötü durumda. Bu insanlar bu tarafa doğru gelecek mi artık? Bakalım bakalım ne yapıyorlar. Abi trene bayağı bir müşteri geliyor. Yani bu trenin olduğu taraf bayağı bir aktif bir şekilde çalışıyor. Ben bir yerden şu treni bir yakalayabilirsem inşallah. İzle abi. Kafa kamerasından izleyelim. Yani tren güzel. Bu gayet iyi. Müşteri çekiyor. Orta derece, çok daha büyük devasa trenler var arkadaşlar. Onları da yapacağız yakın zamanda. Şimdilik fena sayılmayacak şekilde bir trenimiz hakim. Şöyle beraber gezelim. Beraber binip bir dolaşalım bakalım. Ne olacak, ne bitecek. Tam olarak trenin tam turunu bir görmüş olalım. Bu arada da bunu yapıyorum. Para toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ekonomi inanılmaz kötü. Farkındasınızdır. Yani bir tane şey dikecek paramız yok. Şöyle şu şekilde bir başlasın bakayım ne olacak, ne bitecek, ne görüyorlar, ne yapıyorlar. Abi güzel. Manzarayı görüyorlar. En azından bayağı güzel bir manzarayla adamları karşılıyoruz ve bütün parkı da dolaşıyor. Güzel. Gayet iyi ya. Paramıza bakalım. Paramız çok güzel. Paramız toplanmış. Paramız gayet iyi bir şekilde toplanmış. 2000'lere kadar çıkartmışız. Buraya gelen birkaç kişi var. Bu güzel haber. Bu güzel haber. Şimdi şuraya ya da şuraya dikine bir cihaz bir şey koyduk mu bu işi biz toplamış oluruz. Şundan var. White blue var. Şurada olması lazım. Aynen. Şundan yaptık. Bundan mutlaka vardır. Mutlaka vardır dedik. Yok galiba. Görebilen parmak kaldırsın arkadaşlar. Şurada. Bundan var. Bundan var. Şuraya bir yeri yapmıştık. Aynen şurada. Bundan var. Var var. Evet. Bunlardan var. Şu da olması lazım ki var. Bu var. Ahtapot var mı? Var. Cadı kazanı mı? Bu ne abi? Aa, bu bunun farklı versiyonu. Bak bundan var, bundan yokmuş. Onun haricinde kickflip'imiz var. Kickflip, kickflip, kickflip. Şurada kendisi. Bundan da var. Evet, onu da şuraya koymuşuz. Yani şu an bunlardan yapmadığımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla hepsi mevcut. Sadece şu arkadaş galiba burada yok. Aynen abi. İlk önceliğimizi şu arkadaşa veriyoruz.
Niye bu derseniz bu biraz daha büyük. Belki bir tık daha fazla müşteri çeker diye tahmin ediyorum. Tamamen tahmini olarak. Kesin net bir aman şunu yaptık mı şöyle olacak diye bir bilgi bir şeyim yok. Diyorum ki bunu buraya yaparsak belki bir tık daha fazla müşteri toplarız. Hedefimiz, niyetimiz o. Şu çıkışı da şuradan şöyle verelim abi. Tertemiz. Tertemiz gel. Bu tarafa gitsin ya. Şunun şuradan direğin yanından. Tamam, buradan da içeri girin abi. Tertemiz yapıştır. Aç abi. Ver startı. Bu tarafı biraz hareketlendirelim. Paramız kaldı mı? Paramız şimdilik var. O bir tane de yapmadığımız bir alet vardı. Diğerleri var zaten. Çarpışan otomuz da var. O da var. Bir tek şu kaldı arkadaşlar. Onu da şimdilik koyamıyoruz. Niye? 1760 dolar para istiyor. Çok para. Şu an için gerçekten çok para. Biz paramızı toplamaya devam edelim hızlı bir şekilde. Bir yerden de şöyle kalabalığa karışalım. Kalabalık ne yapıyor, ne ediyor beraberce izleyelim. Yani güzel, fena değil. Parkın durumu iyi. Şu arkadaşlara bir bakalım ya. Bunların hepsi mutsuz mu ya? Bu kadar personel patates mi olmuş gerçekten? Personel sıkıntı arkadaşlar. Personel gerçekten şu anda büyük sıkıntı. Vendors'ların hepsinin işi çok ağır. Ve maaşlarını bir tık arttıracağım. Bütün personellerin maaşını arttıracağım arkadaşlar. Özellikle satış danışmanlarının birinci seviyelerinkini 90'a çıkartıyoruz. Tüm personellere zam. Tüm personellere ikinci seviyelerinkinde 100'e 110'a çıkartıyoruz arkadaşlar. 110 yapıyoruz. 110'a çıkartıyoruz. Yapacak bir şey yok. Adama ne olmuş? Bu adam patates olmuş. Birinci seviyeler 90 dediğim gibi ikinci seviyeleri de 110'a çıkartalım. Hızlı bir şekilde maaşları da inşallah ödeyebiliriz. Var mı başka? Abi ne çok personel var ya. Bu kadar personel maaşını ödeyebileceğiz mi bilmiyorum ama bayağı çok personelimiz varmış arkadaşlar. İnşallah batmayız. İnşallah batmayız. İn abi aşağı. İn şöyle indireyim yoksa çok uğraşacağız. 90, 90, 90, 90. Hadi oğlum bit artık. Son 3 arkadaşımız. Onların paralarını da arttırdığımız anda bu iş çözülecektir. Aynen. Finansa bir bakalım. Finansımız kötü. <laughs> Finans durumu gayet kötü arkadaşlar. Bataklıktan hallice diyelim. Fena'nın iyisi. Ne diyor abi bu adam mesela? Ne diyor?
Çok yoğun çalışıyormuş. Yapacak bir şey yok kardeşim. Ekmek parası kazanıyorsun. Yoğun çalışacaksın tabii. O zaman seni buraya koymayalım. Yat evde para kazanma. Ne yapayım yani? Personelin maaşına zam. Tüm çalışanlara zam yaptık. Parka da kalabalık güvenlik alsak mı ya biraz daha? Bizim güvenliğimiz ne durumda bu arada? Ben nerelere basıyorum sürekli ya? Staff. Security, security, security. Security'ler burada. 1, 2, 3, 4 tane security'miz var. Abi parka da çok kalabalık nüfus var ama 2800, 3000'e gidiyoruz arkadaşlar. 3000 kişiye doğru ilerliyoruz. 4 tane güvenlikle burayı korumak hiç akıllıca, mantıklıca değil. Bence bir güvenlik daha. Yani normalde bir güvenlik yetmez de. Hani biz bir tane daha koyalım. İş görür, iş görülsün. Hatta parkın güvenliğini arttırmak için. Yani adamlar desin ki kardeşim bu park gerçekten güvenli. Abi 600 mü istiyorsun? Şaka mı yapıyorsun gerçekten? Vallahi 600 istiyor arkadaşlar. Ver bir tane daha. Maaşını da yap 90, 100 yap hadi. Senin de maaşını 100 yapacağım. Normal abi. İki tane üst düzey güvenlik. Diğerleri de orta kalite. Artık yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz. Böyle idare edeceğiz. Başka şansımız yok. Şimdi yeni yaptığımız makineler değil, makina ne durumda? Fena sayılmaz. 3-5 kişi bu tarafa doğru toplanmış. Buradan çıkıyorlar. Buraya geliyorlar. Buraya bir tren hattı daha. Yani şu tarz bir tren ya da şu bölgeye bir tren yerleştirmeyi düşünüyorum. En azından biraz daha hareket çeksin. Biraz daha insan toplasın bu tarafa doğru. Şuraya da bir şey koymuşuz ama bunu nasıl alıyorduk? Şununla mı alıyorduk? Galiba bununla alıyorduk. Aynen doğru şekilde tıklamışım. Bu tarafa koyacağım. Bu burada birazcık yalnız kalmış ya arkadaşlar. Şöyle şunun yanına bir yeri alalım. Şurası tam bunluk bak. En azından bir tık daha şey olur. Yeşilliği falan artar. Aynen yeşilliği bir tık daha toparlandı. Yani rağbet artsın diye yapıyorum arkadaşlar. Onları boşu boşuna koymuyorum oraya. Hani abi niye onları koyuyorsun diye sorarsanız bakın. Burada hiç rating vesaire sıfır. Adam da gelmiyor zaten. Bomboş bekliyoruz burada. Şimdi buralara bu insanları çekebilecek bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Ama o sonraki iş. Şu anda onunla uğraşmayacağım tabii. Bize güzel bölgeyi hareketlendirebilecek bir tren lazım.
Yani fena sayılmayacak bir tren. Ne var? 6000. 3000'lik bir de şu var. Bundan da yok değil mi? Yok. Abi çok güzel trenler var ya. Şuna bak. Üf diyorum. Şunu bir koysak var ya. Paranın içinden geçeriz. İçinden. Bunları nasıl arttırıyorduk? Nasıl alçaltıyorduk? Hiçbir hatırlamam yok. Yani hatırlamıyorum. Burada bir şeyler yapmıştık. Birkaç oynama yapmıştık ama nasıl yaptık? İnanın hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatırlayan varsa bunu bir yazsın bana ya arkadaşlar. O yükseltme alçaltma işini nasıl yapıyorduk? Bayağıdır oynamıyoruz ya, bir tık unutmuşum. Kaç para istiyor? 9000. Kaç paramız var? 5000. 5000. 4000 dinar şu. 4000 dinar artık. Dinar neyse. <laughs> Hangi tarihten kalmaysa. Şimdi ne diyor? Shift artı. Aa, okey. Anladım. Bu okey. Z'ye basıp çevirdiğim anda da dönüyor. Tamam. Yanda yazıyormuş zaten kontrolleri. Yardımınız için teşekkür ederim diyeyim şimdiden. Da bunu şuraya oturtturmam lazım. Oturdu mu gerçekten? Hayır ya. Gitti para. Allah la havle ya. Zaten zor bela para kazanıyoruz. Shift'e bas. Yükselttik. Z'ye bas. Bir tık dön. Şöyle güzel bak arkadaşlar. Şöyle tatlış tatlış şuraya otur. Aynen abi. Buraya tatlı tatlı takıl burada. Tamam mı? Gel. Buradan nasıl döneceğim ben şimdi? Giriş buradan diyor. Tamam. Çıkış. Çıkış buradan. 10 numara abi. 10 numara. Tamam. Başardık. Başardık. Gayet güzel bir şekilde başardık. Ama bunu buradan bu tarafa döndürmek çok zor olacak. Çok çok zor olacak. Yık kardeşim şunu bir dakika. Bir sakin. Beni bir sal. Beni bir sal lütfen. Beni bir sal. Gel. Gel. Dön. Vallahi var ya, yolunu yapmak şeyden daha zor arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bunu buraya nasıl bağlayacağım? İnanın hiçbir fikrim yok. Hadi oğlum. Vallahi başardık. Vallahi zor da olsa başardık. Şimdi bunun çıkışı. Şimdi bunun çıkışını yapmak mesele.
Dönebiliyor musun? Dönemiyorsun. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Mecbur bu tarafa geleceğiz yani. Oğlum bu nasıl bir şey oldu ya? Dönüyorsun işte buraya. Arkadaş beni niye uğraştın? Sakin, sakin. Şşş, şşş. Slowly, slowly. Tamam. Şöyle, şöyle lütfen. Lütfen. Şunu şuradan biraz daha çevir. Tamam, buradan da insinler. Artık Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. Çok garip bir şey oldu ama saygılar, sevgiler diyelim arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Bayağı uğraştırdı bizi. Çok saçma sapan bir yolu var. Bir bakalım. Fear'ına bakalım. Excitement'ine bakalım. Artık neyse şeylerini bir testlerini bir yapalım beraber. Ne çıkacak, ne olacak? Yeşil gelirse güzel olur. Yani ikisi de yeşil. Şurası komple şu grup yeşil gelirse gayet güzel bir şekilde bizim işimiz çözülmüş olur. Testler bir başlasın. Duruma göre bir değerlendirelim. Gayet de fena gözükmüyor yani burası şimdilik. Fena değil. Fear korkusu morkusu güzel. Gayet hızlanıyor. Ivırı zıvırı gayet yerinde. Açıyoruz abi. Açıldık. Yani diyelim. Fena değil. Fena değil. Yeni trenimiz memlekete hayırlı olsun. Bence insanlar artık bu tarafa koşa koşa gelecektir diye tahmin ediyorum. Personellerin maaşını arttırdık. Personel maaşı bizim için önemliydi. Çalışanların maaşına zam yaptık arkadaşlar. Ve yeni tren istasyonumuz, tren istasyonu değil, City Skylines'ten kalma bunlar hep. Yeni oyuncak trenimiz vatana millete hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum şimdiden. Hoşça kalın.